Evet değerli arkadaşlar, bahar geliyor, Nisan Mayıs ayları yaklaştı. Bizim kuzu göbeği sezonumuz başlıyor. Birçok arkadaşımız kuzu göbeği nasıl ekeriz, nasıl üretiriz? Bu maalesef ülkemizde pek mümkün olmuyor değerli arkadaşlar. Çin'de, Uzak Doğu'da bunları üretebilen, çok özel tekniklerle yapabilen değerli mantar dostları var. Ama ülkemizde profesyonel anlamda kuzu göbeği üreten yok. Bizler birkaç yıldır kendi bahçemizde kendi kuzu göbeği tarlalarımızı oluşturabiliyoruz. Küçük küçük denemelerle gayet de güzel yollar aldık. Bunlar için birkaç formül var. Sizlere onlardan bahsedeceğim. Öncelikle videomun sonuna geçen yıl topladığımız kuzu göbeği mantarlarının sporlarını nasıl aldık onu yayınlayacağız. Evet, şu anda da bakın bunlar Morchella esculenta. Bunlar çok değerli mantarlar. Yakın çekimlerini birazdan göstereceğim. Geçen yıl toplamıştık bu mantarları. Bunların sporlarını aldık. Değerli arkadaşlar, bu şekilde esculenta yazdık ve sporları da şu an burada mevcut. Toz halinde çok küçük küçük milyonlarca sporunu geçen yıl aldık. Kavanoza koyduk. Kağıt havluyla üzerine kapattık. Sımsıkı kapadık. Sporlar şu an elimde milyonlarca. Beraberinde Morchella elata çok değerli bir mantar türü değerli arkadaşlar. Morchella elata'nın da aynı zamanda bakın şöyle elata diye yazmışız. Sporlarını almışız. Toz toz bir sürü sporu var. Milyonlarca, az gibi gelecek size. Yine Morchella esculenta değerli arkadaşlar ve Morchella exuberans mantarı. Onun da sporlarını aldık. Hepsini değişik amaçlarla, değişik yöntemlerle ekeceğiz. Bu da Morchella exuberans mantarının sporları. Değerli arkadaşlar, biz yine önlem olsun diye bir dönem tekrardan Morchella elata almışız. Yine aynı zamanda Morchella exuberans biraz daha almışız. Kuzu göbeği mantarını Çin'den satılanlar var. Boncuk boncuk darı haşlıyorlar darıyı. Biraz sözde onlara göre kuzu göbeği sporlarını buluyorlar. Bahçenize serpin diyorlar. Maalesef pek bir sonuç alamayacaksınız değerli arkadaşlar. Çünkü onların hepsi sahtekarlıktan başka bir şey değil. Sizlere tek bir tavsiyem var. Kendi sporunuzla, kendi topladığınız sporlarla kendi üretiminizi yapın. Bunun da iki yöntemi var. Bu iki yöntemi de sizlere göstereceğiz. Birincisi talaş ile, ikincisi ballı su ile. Bizler de değerli birçok arkadaşımız var. Onlardan fikir aldık. Avrupa'da aynı zamanda bu çalışmaları yürütüyorlar. İki yöntemi de sizlere göstereceğiz. Ama önce bu sahada kendi mantarlarımı nasıl tanıtayım, yola nasıl başlayacağımızı bir ön konuşmasını yapmak istedim. Ve mantarlarımızı ve mantar sporlarımızı size göstermek istedim.
Biz bu mantarların sporlarını geçen yıl almıştık. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Videomuzun sonuna o mantar sporlarını nasıl aldık tek tek göstereceğiz. Sağlıcakla kalın. Evet, şu anda yerimiz hazır. Biz yerimizi, yataklarımızı hazırladık. Şimdi iki grup ekim yapacağız buraya. Birincisi Morchella elata, diğeri de Morchella esculenta yapacağız. Çaprazlama yapacağız. Evet, biz saçmak için şöyle suyumuzu alıyoruz. Evet. Şöyle beraber amcamla beraber çekimini yapacağız. Bu arada değerli arkadaşlar, arılığımızdayız. Görmenizi istiyorum. Şöyle hani rastgele olmadığını da bilmenizi istiyorum. İki grup yapacağız. Bunların birincisi Morchella elata'nın. Arkadaşlar bakın. Buradan başlıyoruz. Böyle kenarlara, bu bölgelere bol bol bu sporu yayıyoruz şu anda. Bismillah tabi. Her şey Allah'ın rızasıyla, izniyle olur. Biz vazifemizi yerine getiriyoruz. Şöyle. İlk bidonumuz bitti. Burada yarıya kadar Morchella elata yapacağız. Diğer yarısını da Morchella elata yapacağız. Bu bölümü, şuradaki bölümü Morchella esculenta ve çaprazını da esculenta yapacağız. Hani hava şartlarına uygun hangisi daha iyi olacaksa ona göre bir ayarlama yapacağız. Tekrardan dolduruyorum. İki gruba ayırmıştık. Morchella elata bir de Morchella esculenta yapacağız demiştik. Morchella esculente'larımız da hazır. Şimdi onları da uygulayacağız değerli arkadaşlar. E, bu arada bizler e, dikkatli uygulama yapıyoruz. Bir de aşağıda bir aralığımız var. Oraya da yapacağız. Burayı ikiye ayırmıştık. Çaprazlama olarak buradan yine devam ediyorum. Bu şekilde. Bismillah. Tabii bu bir ekim. Bunlar deneme çalışmaları. Başarı oranlarımızı göreceğiz. Ne kadar başarılı olacağız, ne kadar olamayacağız. Hep beraber yayınlayacağız. Daha önce talaş sistemini uygulamıştık. Onda da başarılı olmuştuk. Ama şimdi bir arkadaşımızın önerdiği ve bir zamandır bu sistemi uygulamayı niyet etmiştik. Onu yapacağız. Talaş sistemi de uygulayacağız. Göreceğiz. Bakalım sonuçlardan sizlere haberdar edeceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde doluma devam ediyorum ben.
Aslında umutluyum. Şöyle yakın çekim gösterirse kamera amcam çekiyor. Bidonda e, sarma dediğimiz hadise yaşanmış. Mesela şöyle biraz ışık, evet ışık ters geliyor ama bidonun kenarlarında sarma dediğimiz durum yaşanmış. İlginç geldi bana. O yüzden biraz umudum var. Bakın altta şu bölümlerde bakın evet sarmaları şöyle. Şu üst taraflarda bakın beyazlıklar, bunlar hep sarmış. Bakalım, umudumuz var. Sıvı sporlarımızı saçtık. Yaptığımız Morchella elata'ydı. Sıvı uygulama. Ee, diğer çaprazlamada dediğim gibi Morchella esculenta'larımızı yapacağız. Yine bir exuberans var. Morchella'nın farklı bir türü. Onu da bir yerde uygulamasını yapacağız. Şu anda memnunuz. Bakalım sonuçları birkaç gün sonra göreceğiz. Ne başarmışız, ne etmişiz. Hepsini tek tek yapacağız. Amcamla beraberiz. Ee, şu anda kamerayı o çekiyor. Kerem kardeşimiz yok. Şu an her şey yolunda. Küçük bir de sera etkisi olsun diye birkaç yere naylon koyacağız. Gece hava sıcaklıkları farklılık gösterebiliyor çünkü. Bu uygulama esasında gece ve gündüz sıcaklıklarının artı on derecenin farkı olmaması gerektiği bir zamanda yapılması lazım. Maalesef şu an tam sınırdayız. O yüzden ilerleyen haftada tekrar bir uygulama daha yapabiliriz. Ama biz üzerimize düşeni şu an yaptık. Bakalım sonuçlarımız ne olacak? Sağlıcakla kalın. Evet. Yine bu bölgeye de uygulama yapacağız. Bu da Morchella esculenta uygulaması yapacağız. Bu bölgeden de umutluyum. Daha önce başarmıştık. Şöyle.
Uygulamamızı yaptık. Bir uygulama daha kaldı. O da Morchella exuberans'ta yapacağız. Onu çimento torbası üstüne yapacağız. O biraz daha farklı. Onu da anlatacağız. Görüşürüz bakalım. Bir ay sonra nelerle karşılaşacağız. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Değerli arkadaşlar, Nisan ayının ortalarına yaklaştık. Yaklaşık bir ay öncesi yapmış olduğumuz bu misel uygulamasını verimini aldık. Birazdan onları göstereceğim sizlere. Bu bölgeyi hatırlayacaksınız. Beraber e, su dökümü yapmıştık. Spor dökümü yapmıştık. Bir de arılığımıza yapmıştık. İki yerde yaptık. E, burada çok az bir başarı elde ettik. Arılığımızda maalesef biraz daha da az bir başarı oldu. Ama e, iki yıl içerisinde daha da güzel başarı olacağına inanıyoruz. Şimdi yavaş yavaş buradaki o yerimize gidiyoruz. Bir gözlem yapalım, bakalım durum ne. Onu da size göstermek istiyorum. Evet. Şu anda kamerayı sevgili yeğenim Okan Güner çekiyor. Teşekkür ederim kendisinden, bana yardımcı oldu. Çünkü arazi biraz sarp bir arazi. Şöyle biraz daha yaklaşalım. Evet. Buradalar. Bakın. Birisi burada. Çok da güzel. Morchella, Esculente ve Crispa. Bir tane burada var. Onu da size göstermek istiyorum böyle. Yine beraberinde burada biraz hafif bir zarar görmüş. Bakın. Bu da yine Esculente olarak olmuş. Çünkü biz sporları biraz karıştırmıştık. E, farklı ırklar birbirinden oluşmuş. Yine burada da bir tane var. Onu da göstermek istiyorum. Bir tane de burada var. Aynı zamanda. Bir de az önce baktığımızda yukarıda da vardı ee, bir tane. Bir de şurada kenarda vardı. Bahsettiğim gibi e, seneye kısmetse daha güzel bir başarı elde edeceğiz. E, bir de aralığımıza geleceğiz. Orada da bir tane şimdi gördük ama belki ilerleyen zamanda daha Mayıs'ın ortalarına karşı bir umudumuz var. Buradan da umudum var. Birazdan bunları hasat edeceğiz, keseceğiz. Mesela size göstermek istediğim bir şey var. Bizler farklı spor yapmıştık. Ne kadar da olsa saçarken Crispa, yani farklı bir Morchella kuzu göbeği türüyle Esculente farklı oldu. Örneğin bunun rengine bakın. Mesela bu sarı değerli arkadaşlar, bu sarı. Mesela bu ise daha çok e, içi siyah İçi siyah ve şöyle bir gölge oluyor ama dışı biraz daha sarı. Hatta bakın burada daha karakterize özelliğini göstereceksiniz. Yakından biraz daha çekersek şöyle bir. Evet. E, farklarını anlayacaksınız. Aynı yerde oluştular. E, şöyle hatta bu yukarıdakini de göstermek istiyorum şimdi size. Yine videomuzda hatırlayacaksınız. Buralara kadar serpmiştik. E, videomuzda. Hatta geriye dönüp bakarsınız. Yine burada da bu şekilde var. Birazdan bunun hasadını yapacağız. Evet. Burada az da olsa bir başarı elde ettik. Ee, bakalım ilerleyen durumlarda daha da nasıl olacak hep beraber gözlemleyeceğiz. Şu anda mantarların kesimini yapıyoruz. Dediğim gibi biraz rüzgar var ama e, hasadını yapıyoruz. Önümüzdeki yıl, yani Ekim'den sonraki ikinci yıl daha büyük bir verim elde ettiğini söylüyor. Bana bu öneriyi veren arkadaşlar. Bizler daha çok doğal mantarlar üzerine araştırmalar yapıyoruz ve çalışmalar yapıyoruz. Doğada bulunan mantarları tanımlama üzerine çalışmalar yapıyoruz. Ve bazı mantar gruplarında yöneticilik ve aynı zamanda moderatörlük görevi yapıyoruz. Bilenler biliyordur. E, kuzu göbeği topladığımız mantarlardan spor almasını zaten sizlere göstermiştik. Bu aldığımız sporlarla ürettiğimiz bu güzel kuzu göbeği mantarlarını değerli arkadaşlar, yalnızca bize çok sorulan soru, bütün mantarları kökünden koparıyoruz. Asla kesmiyoruz. Tekrar ediyorum. Bütün mantarları olduğu gibi kökünden koparıyoruz. Asla kesmiyoruz. Sadece kuzu göbeklerini kesiyoruz. Çünkü onların toprak altındaki misel yapıları, misel ağları çok farklı. Onlara zarar verebiliriz. Evet, bakın şöyle biraz daha tam buradan böyle kesiyorum. Evet, bu gövdesi altta kaldı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar harika, ne kadar güzel bir mantar. Evet. Kokusu da çok tatlı. Kokusu çok güzel. Müthiş, değerli bir kuzu göbeği. Bunu koydum. Burada içerisinde kuzu kulağı otu. Beraberinde de üstüne de kuzu göbeği mantarı değerli arkadaşlar. Burada da yine hemen yanında, onu da sizlere hasadını yapalım. Yine bahsettiğim gibi hafif alttan tekrar etmek istiyorum. Misel ağlarına zarar vermemek adına sadece kuzu göbeklerini değerli arkadaşlar kesiyoruz. Büyüklüğünü görmenizi istediğim için avucumun içine bakmanızı istiyorum. Elim de benim sağlam büyüktür. Onu da buraya bu şekilde koydum. Beraberinde burada da var. Onları da alalım. Şöyle. Bunu da buradan kesiyorum. Evet. Bu da zaten yaralanmıştı. Bunu da buradan alıyoruz.
Kökünü burada bırakıyoruz. Değerli dostlar, mantarlar asla bitki değildir. Hayvan da değildir ama daha çok hayvana yakındır. Ve her zaman sepetle mantar avına gitmeliyiz. Mantarın e, kuzu göbeklinin sporları bazen içinde de olabiliyor ama yine bilinen tam aksine dışındadır. Yani içindeymiş gibi böyle bir efsane yok ama her zaman sporla alınması uygundur. Burada da var, onu da alalım. Onu da böyle kesiyorum. Bunu da aldık. Evet, bir de kendi bahsettiğim gibi arılığımızda da var. Ee, başarılı olduk. Daha önceden talaşla yapıyorduk bu uygulamayı. Onda da başarılıydık. Ama bu yıl biraz daha keyif aldım. Ee, aynı zamanda bana bu uygulamayı tavsiye eden değerli bir dostumuz var. Ee, onun da mantar üretimi, Mantar ve Misal diye bir grubu var. Facebook grubu var. Onu da linkini atacağım. Oradan da size daha detaylı bilgiler o arkadaşlar da vereceklerdir. Şimdi biz sepetimizi doldurmak üzereyiz. Biraz da kuzu kulağı otuyla beraber yolumuza devam edeceğiz. Evet, şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz. Değerli arkadaşlar, aralığımızdayız. Bu bölgede de şöyle biraz daha burasını açayım şöyle bir. Evet, burada da Esculente Morchella, e, Chrysipa. Fakat diğer yerlerde ilerideki ektiğimiz elatalar olsun, yine Chrysipalar olsun, e, biraz pek başarı olmadı aralığımızda. Ama daha önceki bahsettiğimiz, yani o ilk üretim yaptığımız sahada yine başarılı, daha güzel olduk. Tabi biraz vakit derken bekliyoruz. Havaların da nasıl gideceğini tam bilemiyoruz. Fakat biliyoruz ki ikinci yılında daha verimli, daha güzel bir tutulum sağlayacak. İkinci yılda seneye daha güzel olacak burada. Talaşla yaptığımız uygulamalarda da bu baskınlık getirdi. Ee, bu uygulamadan memnunuz. En azından başarı var. Gayet de güzel. Seneye de bunu göreceğiz inşallah. Eğer burada daha başka bir başarı da yakalarsak daha videonun sonuna onları da ilave edeceğim ama bunu bu şekilde görmek de aşağıdakilerdeki gibi beni mutlu etti. Evet. Gayet de güzel. Keseceğiz. Ve daha sonrasında da bunu da ya da bunu bırakacağız. Bakalım spor salınımını nasıl gerçekleştirecek? E, yayılımı doğal yayılım olarak da yapabilecek mi gözlemleyeceğiz. Evet, gelişmeleri daha haber edeceğiz. Zaten bir de Esculent hariç Elata'da ekmiştik fakat Elatalar daha çok çama mikorizel olduğundan dolayı onlara biraz umudum yoktu ama en azından bu eskulantelerle başarılı olacağımıza inanıyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.